Ve sihirli halkamın içerisine ilk önce kilidimi yaptım. Sonra iki zincir çekiyorum. Tığ arkası aldım. Sihirli halkamın içerisine ikili trabzan yaptım. Tığ arkası aldım. Sihirli halkamın içerisine ikili trabzan yaptım. Yine iki tane zincirimi çekiyorum. Sihirli halkaya kapatma işlemi yapıyorum. Şöyle bir kanadını yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığ arkası iki kere doluyorum tığıma ipimi. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki kez doluyorum. Sihirli halkama batıyorum. bir, iki, üç. Sonra daha hiçbir işlem yapmadan üç kez doluyorum. Bir tane de dörtlü trabzan yapacağım. Sihirli halkamın içerisinde bir, iki, üç, dört. dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Sihirli halkama yine kapatma işlemi uyguluyorum. Şöyle büyük kanadın birini yaptık. Şimdi dört ile bitirdiğim için dört ile tekrar devam edeceğim. iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Tığ arkama üç tane ip doluyorum. bir, iki, üç, dört. dört kere de çıkıyorum. Şimdi tekrar iki kere doluyorum tığ arkama. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yaptım. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip sihirli halkamı yine kapatma işlemi uyguluyorum. Sonra tekrar iki zincir çekip bir, iki zincir çekip iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yine iki zincir çekip kapatma işlemi uyguluyorum. Zincirimi çekiyorum. Kestim. Sihirli halkamı çektiğim zaman kelebeğim oluştu. Şu şekilde.